Evet, şimdi burada ameliyatımızın başında bir histeroskopi videosu görüyoruz. Yani optikle, ışık kaynağıyla rahmin içine su vererek, bakın rahmi genişletip rahmin içine girip rahmin içinde bir problem var mı diye kontrol ediyorum. Buradaki temel şey bu hastamızın bu noktada daha önce 3 tane düşüğü olduğu için daha sonra 4.'de artık bir ilaçlı rahim filmi çekilmiş farklı bir ilde ve orada bir perde tespit edilmiş. Perde ameliyatı için tarafımıza başvurdu. Çok sık yaptığım bir ameliyat. Tüm ülkeden, hatta dünyanın çeşitli yerlerinden bu ameliyat için tarafımıza başvuru oluyor. Çok fazla deneyimimiz var. Rahmin içini çok güzel görüntülüyoruz burada, bakın. Az önce hatta perdeyi gördüm ben. Şimdi bakalım tekrar biraz şimdi emin olmaya çalışıyoruz. Yani rahim ağzı, rahim nedir? Kamera görüntüsünü netleştirmeye çalışıyoruz. Şu anda sizin de anlayamadınız. Hatta ben bile anca anlıyorum. Değişik bir görüntü var. Henüz rahim içi kirli. O kirliliğden kurtulacağız. Şimdi içeriye girmeye devam ediyorum. İçeriği iyice temizlemeye devam ediyorum. Henüz tam giremedim. İçeri girdikten sonra bu düşükleri yapan perdeyi net bir şekilde gözlemlemem gerekiyor. Öncesinde çünkü MR da yaptırdım bu hastama. MR sonucuyla perdenin nasıl olduğunu, ne şekilde olduğunu net olarak zaten görmüştüm. Tabii böyle acele etmiyorum histeroskopide. Zaten şu anda 2 dakika oldu. Perdeyi iyi gördüğüm zaman otomatik olarak kesme sürem yaklaşık 4-5 dakika olacak. Ve şöyle baktığım zaman kamerada sanki iki tane boşluk ayrı ayrı görülüyormuş gibi görünüyor. Bu noktada hala sağa sola bakıyorum. Evet, burada perdeyi gördüm. Bir boşluğa girdim. Şimdi bu boşlukta özellikle tüp tarafını ve orta noktada burada perdeyi çok iyi görüyorum. Bu saçaklar aslında rahmin kendi endometrium dokusu dediğimiz hormonal uyarıyla gerçekleşen dokular. Bakın perde burada nasıl görülüyor? Net bir şekilde ortadan ikiye böyle bir baklava dilimi gibi, havuç dilimi gibi. Bakın perdeye şu anda dokunuyorum. Bir taraf boşluk, bir taraf boşluk da burada. Kendimi iyice oryante etmeye çalışıyorum. Hazırlanıyorum aslında tam olarak ne yapacağımı, tekniğe hazırlanıyorum. Perdeyi gördüm. Yaklaşık 2 santime yakın bir şey vardı burada. Geçen yılın vakalarından biri. Bakın orada bir osu gördüm. Buradaki osu çok iyi göremiyorum. Saçak biraz fazla. Endometriyal uyaranlar, yoncalar diyoruz biz bunlara. Yapraklar biraz fazla. Ama derdim onlar değil. Derdim şu ortadaki Fibroelastik dokuyu kesmek. Tabii bu dokunun içeriği tam olarak nedir onu bilmiyoruz ve kesmeye başladım. Bakın tam olarak hazırlandım. Yani 3 dakika falan bir oryantasyon. Neredeyim yani adres neresi? Rahmin içinde neredeyim? Ona bir emin olmaya çalıştım iyice. Bu bizim için çok önemli. Zaten hemen kestim. Bakın o fibroelastik doku nasıl açılıyor. Burada görüyoruz. Bu hastamın daha sonradan zaten 4. gebeliğinde sağlıklı bir bebeği oldu ve doğumunu yaptı ve gitti. Bir daha da hatta herhalde tekrar çocuk düşünmediğini söylemişti bana, yanlış hatırlamıyorsam. Her iki tarafı da iyice görmeye çalışıyorum. Bu noktada açmaya çalışıyorum. Tabii bu birazcık deneyim istiyor. Bu noktada çünkü burayı keserken bazen rahim delinmesi gibi şeyler olabiliyor. Yani inceleyen kişiler bu tip komplikasyonları okuyabilirler internette. Ancak bu biraz tecrübeyle sağlanan bir şey. Yani ne kadar kesilmesi gerektiğini anlamak açısından. Bu noktada özellikle neredeyse şu anda ameliyat bitti diyebilirim. Teknik olarak o 2 santimlik yeri açtık gibi. Tabii bu hastada o dönem için biraz Y shape olduğu için bir tık daha şöyle minik dokunuşlar yapacağım artık. Yani dokuyu açtım, o fibroelastik doku hemen bir elektrik enerjisi vasıtasıyla kesildi. Bu taraftan tamamen eminim çünkü burada bu noktada delik görülüyor. Bu arada görüntüm çok iyi. Yani bu güzel bir setup. Bakın tam bir yuvarlak boşluk oluştu rahmin içinde. Görüyorsunuz. Çok net bir şekilde izleniyor. Artık minik dokunuşlar yapıyorum. Biraz rahmin şimdi Y shape'lerde, T shape'lerde yaptığımız rahmi biraz genişletmek için. Yani sonuçta bu bebeğin evi, bebeğin evini genişletiyorum, açıyorum. Bakın bir tık daha genişletiyorum. Bir tık daha genişlettim rahim. Sağ tarafta, sol tarafta biraz daha genişletiyorum. Biraz ileriye sarabilirim. Son haline gelebilirim. Şöyle son dokunuşlardan sonra ya toplamda 7-8 dakika sürmüş. Son birkaç ufak tefek dokunuşumu daha yapıyorum. Şöyle aslında burada şöyle geriden kamerayla baktığımda içeriği tam böyle bir soba borusu gibi boş, hiçbir perde yok. Nasıl ameliyatın başındaki karışıklık vardı ama şu anda bakın nasıl düzgün yuvarlak. Şöyle şu görüntü çok güzel. Bu görüntüyü sağladım mı tamam diyorum ve ameliyatıma son veriyorum. İçeriden çekiliyorum. Evet, rahimde perde doğuştan gelen bir hastalıktır. Bu hastalık anne karnında rahmin şekillenmesiyle oradaki bozukluk bir takım genetik faktörlerden olduğu söyleniyor. Tam nedenini bilemiyoruz. Tedavisi gördüğünüz gibi nispeten deneyim gerektiriyor. Yani çok kolay gibi görünse de biz tabii artık yüzlerce yaptıktan sonra bu hale geliyoruz. Tedavisi cerrahi müdahaledir. Mutlaka cerrahi önerilir. Çünkü kötü gebelik sonuçları oluyor, işte düşükler vesaire. Özellikle Düşük yapmadan, erken doğum olmadan önce teşhisi çok önemli. Mutlaka bu açıdan da kendinizi değerlendirmeniz, jinekolog kontrolü altında olmanız gerekiyor. Umarım bu video birilerinin işine yaramıştır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğendim tuşuna basarsanız çok sevinirim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum efendim.